Bu haftaki bütün yarışmacılardan MasterChef kıvamında bir lezzet bekliyorum.
Oo. Hayalleri büyük olanın yolu uzun olur.
Bu çok güzel işte.
Bak Gürbüz, bak bak gör Gürbüz. <laughs> Şov gör şov Gürbüz.
Bak Gürbüz bak işte ana yemek dediğim böyle olur.
Hatay'ın en meşhur yemeği Belen tava hazır. Hadi fırına gidelim. Koş.
Bu içli köfte Halep usulü, dışı pirinçle oluyor.
Açıyorum. İşte efsane Hatay künefesi.
Pişireyim ya. Şimdi laf ederler biliyorsun, yemiyorlar ama gene laf ediyorlar yani Gürbüzcüğüm, ben anlamadım onları da.
Felaket bir şeyler.
Sizin damak zevkiniz yok ya arkadaşlar. Gerçekten ben çorbaları alayım.
Menüsünün içerisinde şimdiye gelene kadar en kötüsü bu olmuş diyebilirim.
Yemekten anladığınızı falan mı düşünüyorsunuz?
Lezzetsiz yemek yediğim zaman yememiş sayıyorum kendimi.
Bence sizin yemek anlayışınız sıfır.
Nasıl öyle yorumlar yapıyor? Çok acımasızca yorumlar yapıyorlar bence.
Zuhal Hanım'ın önüne koyduğunuz tabağa bakar mısınız? Ben onu utanırım koymaya gerçekten ya.
Sizce gerçekten bu ana yemek olarak uygun mu?
Neslihan Hanım, gerçekten sizin masanızda istemiyorum. Çıkar mısınız?
Kovulmayı hak etmedim.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz yeni bölümleriyle hafta içi her gün TV8'de.